Hayatım hoş geldin.
Ne oldu sana? Yüzün bembeyaz.
Yok bir şey anne. İyiyim iyiyim, merak etme.
Açsın herhalde ondan. Kan şekerin düştü herhalde. O kadar çok çalışıyorsun ki unutuyorsun yemeği. Dur ben sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım mutfakta.
Anne ben yapardım.
Tamam kızım ben yapacağım. Sen otur. Bir tabak hazırlayayım sana dur.
Tamam anneciğim, sen hazırla.
Emin. Ne oldu?
Millet. Annem televizyon, telefon falan açmasın, anlaşıldı mı?
Niye?
Kenan Gencer öldürülmüş. Suçu da Ali'ye atmışlar.
Alo.
Benim Ali.
Beni yine yanıltmadın evlat. Sina çölünü aşan Yavuz'un askerleri gibi ateşin içinden sağ salim çıktın. Aferin sana. Kaset güvende mi?
Güvende. Güvende şimdilik ama endişeliyim biraz.
Neden?
Peşimdekiler beni yakalayamayınca strateji değiştireceklerdir.
Yani?
Yani kasette geçen üç isim. Kirli ilişkiler yumağı bunların vereceği ifade neticesinde çözülecek. Benim korkum bizim onları bildiğimiz gibi onları satın alanlar da onları biliyorlar. Endişem beni yakalamaktan umudu kesip hedefe onları koymaları. Yani kaseti koruduğumuz gibi bu üç ismi de korumamız lazım.
Haklısın evlat. Bir kez daha bana doğru insanla yol yürüdüğümü kanıtladın. Var ol.
Sabri Saydan, Ulaş Haras, Muzaffer Terkin. Bu isimlerin dosyaları lazım efendim.
Başkandan hala haber yok ya.
Ali'm var olsun. Yolu açık olsun da. Bırak haberimiz olmasın.
Beyler dikkat, takip var.
O günün adamları olabilir.
Tırma sezdiğimizi yürü. Bizim yanımızdasın oğlum, harcatır mıyız seni? Sakin.
Oğlum o günün adamları olsa takip etmez, çeker vururlardı. Ali için takip ediyorlar bizi.
Görmüyormuş gibi yapacağız. Normal davran.
Başkanın yakasından düşseler de açsak şu derneği be kardeşim.
O günler de gelecek kardeşim, müsterih ol. Ali Başkan ne belaları savdı başından. Bunu da savar elbet.
Aha. Aha.
Başkan! Başkan!
Başkan! Başkan!
Başkan!
Başkan!
Bekir.
Başkan, ölsem işine yaramazdı. Bari yaşayayım da faydam dokunsun dedim. Geri geldim.
Hoş geldin, sefa getirdin. Sen, sen yapacağın kadar şey yaptın kardeşim. Sağ olasın. Allah razı olsun senden. Senin yerin bundan sonra benim yanımdır. Omuz omuzayız.
Eyvallah.